Evet sevgili kayınvalidelerimiz, geldik programın en önemli noktalarından birine, o da puan verme işlemi. İlk kez yapacaksınız ama izliyorsunuz, biliyorsunuz. Arkadaşlarımız da aktardılar bilgileri, anlattılar ama ben bir kez daha söyleyeyim. Hem kuralları söyleyeyim hem de genel olarak kulağınızın bir köşesinde dursun. Şimdi bugünkü menümüzde sevgili Aslı hiçbir şeyini eksik yapmamıştı. Her şeyini yetiştirmişti. Dolayısıyla puanlama 3'ten başlayacak. 2-1 verme hakkınız yok. Her bir puanı sadece bütün hafta boyunca bir kere kullanabildiğiniz için lütfen dikkatlice puanlar verin. Bir verdiğiniz puanı bir daha kimseye veremezsiniz. Dolayısıyla yanlış yere giden düşük veyahut yüksek puanlar sonra gelinlerimizin canını çok yakıyor. Dolayısıyla bunun etkisi sizin gelinlerinize de yayılıyor. Yani siz birine düşük puanlar vererek ya da ben 3, 4, 5'imi en fazla da 6'ımı kullanırım diyerek günümü de geçiririm, böylece de gelinim yüksek puan alır diye bir hesap yaparsanız o hesap geri döner. Çünkü olmuyor. Hiç öyle bir birincilik alan kazanan olmadı kendi stratejisiyle, taktiğiyle. Yani hep hak eden kazandı. Bu hafta da öyle olsun isterim. Hepinizin gelininden yana benim gönlüm. Kim yarışıyorsa o gün ondan yanayım. Ama şundan yanayım, haktan adaletten yanayım. Sizin de öyle olmanızı, hakkaniyetli, adilane puanlar bütün gelinlerimize kullanmanızı istiyorum. Ben hep diyorum, gene söyleyeceğim. İlk iki gün çok önemli. Ölümümüzü göremediğimiz için, bilemediğimiz için ki maalesef her hafta eksik menülere, sofralara rastlıyoruz. Dolayısıyla sizin pazartesi veya salı verdiğiniz 3, 4 sonradan size lazım oluyor ama kalmadığı için düşük performanslı olmayan yemeklere, masalara 6-7 vermek zorunda kalıyorsunuz. Pişman oluyorsunuz. Bu işin içinden çıkamıyoruz. Yani bir kısır döngü. Ne siz bizi yorun, ne biz sizi yoralım. Ne de gelinleriniz üzülsün. Tabii ki beğenmediğiniz olmamış yemeklerden puan kıracaksınız. Ama lütfen beğendiğiniz yemeklere de hakkını, puanını verin diyorum. Buyursunlar şimdi tahtalarınızı elinize alabilirsiniz. Teşekkür ederim. Yazın lütfen Aslı için düşündüğünüz puanları. Bakalım haftanın ilk günde puanlar nasıl olacak? Heyecanla bekliyor Aslı. Haftanın yemeği Halep işi lahmacun. Nasıl bekliyorsun puanları?
Yüksek bekliyorum. Ana yemeğimi beğendiler, tatlımı beğendiler.
En az kaç bana söyle.
En az 7 vermeleri gerekiyor.
En az 7 diyorsun Aslı.
Evet.
Bakalım öyle mi olmuş? Hah, bir de şu noktada her gün soracağım bunu hanımlar. Unutursam siz de hatırlatın arkadaşlar. Şu an puanına emin olmayan varsa değiştirebilir. Az ya da çok olduğunu düşünen var mı? Yok. Sonradan değiştiremezsiniz ha. Demeyin sonra ay pardon ben değiştireyim düzelteyim. Emin misiniz hepiniz? Peki.
İnşallah vicdanları rahat olarak vermişlerdir.
İnşallah. Necla teyzemizden başlayacağız bugün. Bakalım haftanın ilk puanı kaç olarak gelecek Aslı'ya?
Buyurun. Açın ve yüksek sesle söyleyin lütfen. Tam karşıya çevirip benim puanım şu diye yüksek sesle.
5.
5.
Niye 5?
Uh-oh.
Değil mi Necla Hanım?
Yani beşlik bir yemek mi?
Ben bir şey yemedim.
Bir şey yemediniz mi?
Beşlik bir masa mı?
Yok yok, Allah razı olsun ama yemedim yani, öyle hoşuma giden fazla bir şey olmadı.
O ne demek?
Hamsini beğendim.
Evet, beğendiniz.
Beğendim. Tatlını da beğendim.
Salatamı beğendiniz, tatlımı da beğendiniz.
Salatanı da beğendim.
Evet.
Hepsini beğendim.
Neden kırdın ama?
Beğendiniz ama 5 puan.
Hepsi 5 mi etti? E zaten 3'ten başlıyoruz.
Tamam, 3'ten 5.
2 puan vermişsin.
3'ten 5. Çok düşük geldi bana.
Yani bu sofra beşlik mi? Daha iyiler, daha iyiler karşınıza çıkacağını biliyorsunuz.
Sofra zaten tamam değil.
Belki daha kötüler çıkar. Bak
İnşallah. İnşallah. Belki işte çıkabilir.
5 çok ortalama, ortada bir puan.
o kadar emek, o kadar emek yani o 5 yani hiç hak edilmemiş bir 5.
Evet, evet.
Hiç hak
Evet, hak ettiğimi
Biz 5'i
edilmemiş bir 5.
düşünmüyorum Necla Hanım.
Bu yemek yani
eksik masalara veriyoruz ya.
Masa da eksikti.
Eksik miydi?
Eksik derken
Tabii.
ne eksik vardı?
sadece
Ne eksik vardı?
Tamamen eksikti. Hiç, evet şöyle tamamen hiç çatalınız tatlı var mıydı?
Tamamen mi?
Benim var mıydı? Hiç yoktu benim.
O yoktu, evet.
Peçete yoktu.
Bardaklarınız neredeydi?
Bardağın masanın
Peçeteler
Bardağı
ortasında.
neredeydi?
kaymıştı birazcık, yan yana değildi.
Kaymıştı.
Yok yok, kaymış
Kaşıklar.
Yani yan yana değildi.
değil.
Tam düzeltilmemişti.
Düzeni yoktu yani.
Tamam, oradan bir puan kırmış
Bir de bayanın
Evet.
yani bir
olabilirsiniz de.
servisi
puan
Evet.
eksikti.
kırdınız 9, ondan kırdınız 8, hadi 7 yani 5 çok az değil mi?
Başka da bir şey yok.
Tamam hadi oradan kırdınız. Hadi neyden kırdınız başka teyzeciğim?
Vallahi yediklerimden al, oradan kırdım.
10, 9, 8, 7, 6 ya söyle saydıklarınıza göre 3 tane kırsanız 7 olurdu yani.
Çok bayağı kırmışsınız siz. Tabii olmadı.
Benim puanım.
Evet Necla Hanım. Çok az oldu.
Maalesef düşük başladık. Bakalım Ümmü Hanım kaç vermiş? Buyurun Ümmü Hanım, sizin de puanınızı görelim.
Benim puanım 4 Zuhal Hanım.
Aa!
Evet.
Nasıl bir 4?
Ay siz hep her şeyi beğendiniz. Sessiz sessiz.
Niye
Evet.
Beğendim tamam ama
Yediniz, beğendiniz.
Sessiz durandan korkacağım.
eksiklerin vardı. Bak sofrada hiç kaşığımız yoktu.
Bence sessiz duranlardan korkacaksın.
Burada çatalımız yoktu.
Hani eleştiri yaptırmıyorsunuz, yaptırmıyorsunuz diyordunuz.
Şeyi yoktu.
Buyurun.
İmran Hanım gerçekten
Eksiklerimiz vardı
Ay.
En azından ben
sofrada.
ben size söyleyeyim mi?
konuşunca da hakkıyla veriyorum.
Yani
Ben hakkını vermemişim.
Ondan geriye doğru sayın eksikleri.
Ben
Yani
işte bundan gelirsen ben
yemedim bir şey yani.
çok büyük yani
de böyle.
Ay ne yaptınız lütfen ya.
ben vicdansızlık olarak görüyorum İmran Hanım.
Rica edeceğim artık. Bu sofraya
Hakikaten
Ümmüye Hanım,
da 4.
siz her şeyi beğendiniz.
çok yavaş konuştunuz.
Evet. Lüks restoranlarda yemek yese bile, yani ben onları da getirmiş olsam, kendim yaptım diye getirmiş olsam ona yine 4 puan verecekti. Çünkü kafasında ne yemek yerse yesin 4 vereceğini kafasına koymuş.
Maalesef öyle gibi. Evet. Maalesef kötü başladık. Bakalım Aynur Hanım'dan kaç puan gelecek? Masanın en sesi yüksek çıkan, en çok eleştirilen kayınvalidesi oldu bugün.
Mis gibi.
Hem kayınvalideler hem de gelin tarafının, gelinimiz tarafından. Bakalım puan nasılmış?
Evet, buyurun Aynur Hanım, açın ve söyleyin lütfen.
Benim puanım 4.
Ya gerçekten Zuhal Hanım.
Ben her şeyi söyledim. Masa eksik.
Aynur Hanım lütfen.
Çorbayı beğenmedim. Kabak yemeğini beğenmedim. Lahmacunun içini beğendim, hamurunu beğenmedim. Hepinizin de önünde söyledim. Bir tek hamsi pilavı, o da yemedim halde yedim, beğendim. Bir de tatlısının içini beğendim.
Sen bile bile beğenmedin.
Sadece. Nasıl?
Sen puan vermemek için her şeye beğenmedim, beğenmedim dedin.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle öyle bir şey yok.
Yani hiç mi beğendiğin bir şey yok içinde?
Beğendiklerimi sayıyorum sana.
Sadece hamsi
Tatlıyı beğendim, hamsiyi
1, 2,
İnanamıyorum.
beğendim.
3, 4, 5, 6 yapar yani.
yine 4 değil. İki tane de beğensen yine 4 değil yani. Puanı 4 değil.
4 değil,
Kesinlikle
Hakkı 4 değil yani.
6 en az 6 yapar.
beğendiklerimi söyledim ama diğerlerini yemedim.
Yani 0 versen 3'tür. Hiç beğenmesen 3 vermen gerekir.
Masan eksikti.
Hiç beğenmesen. Masa ne eksikti?
Pardon, masan eksikti.
Ama kurulmuş eksikleri vardı ama kurulmuştu.
Hazır. Kesin. Nasıl kurulmuştu?
Yemeğim yetişmişti.
Bardak masanın ortasında.
Pardon, bardak masanın ortasında diye kaç mı? 2 puan mı kırdınız?
Zuhal Hanım, sadece 3 tane beğendim. Gerisini hiç beğenmedim zaten.
Gerçekten Zuhal Hanım ya söylenecek hiçbir şey yok. Ben sadece ya diyorum ya size, ben en lüks restoranı paket yaptırıp kendim yaptım. En bilen bir aşçının yemeğini getirseydim de 4 puan vereceklerdi.
Çorbayı beğenmedim, diğerlerini beğenmedim. Puanım bu. Yapacak bir şey yok.
Zuhal Hanım'a bırakıyorum. Ya ben vicdana bırakıyorum da yani program yöneticisi olduğu için ona söylüyorum. Yani çok büyük haksızlık olduğunu düşünüyorum. Hatta biz çekilebiliriz. Yani bu çok saçma oldu yani. 4 4 4. Öyle değil mi Zuhal Hanım?
Ben de puanımı vereyim mi?
Sen de 3 vermişsinizdir.
Siz de mi 4 verdiniz?
Siz de 3 alın verin.
Bakalım göreceğiz. Son puan gelecek. Buyurun Necla Hanım, siz de açın ve söyleyin.
6.
Belliydi, avukatlığını yaptığınız zaman buydu zaten sonuç.
Hayır, hayır,
6 da
6
hayır,
yeterli
yüksek mi?
hayır.
değil. 6
Yani
Şimdi
da hak
o da
mantıklı
etmiyor.
beğenmedi. Neyi beğendi Zuhal Hanım?
olarak hayır.
6.
Beğendim.
Neyi beğendiniz?
Bence siz artık bir saniye Aynur Hanım, siz artık konuşmayın bence.
Mantıklı olarak şimdi bunu yapmak lazım. Yani bu kızın bir el emeği var bunda.
Bravo Necla Hanım, sizi tebrik ederim.
Bu kadar uğraşmış. Yani 4, 5 yok.
Yanmış mı yemekleri? Olmamış mı? Pişmemiş mi?
Senin damak tadına
Yetişmemiş.
Çiğ mi getirdi?
ha da evet yok hepsi tamamdı ama hani benim yemediğim
Yani bu puanları vermeniz için çiğ, yanmış, olmamış yemekler olması gerekiyordu.
yok.
Hiçbir yemeğe çiğ pişmemiş dediniz mi? Hiçbir yemeğe yanmış dediniz mi?
Yok.
Altı simsiyah tatlılara 5-6 verildi.
Hani lahmacunu sert, o da hamurundan, fırınından, evet fırınından.
Onu ben de söyledim. Ondan kırabilirsiniz puan.
Tabağı da beğenmediniz Necla Hanım.
Kabak onlara ben kırdım zaten.
Çorbayı da soğuk buldunuz.
Soğuk, şimdi şeyi kırdım.
Lütfen. Konuştuklarını söylesin Zuhal Hanım.
Tamam onlardan kırın.
Hayır kırdım ondan kırdım puan zaten.
Sanki kendi verdikleri puan matahmış gibi de 6 puanı eleştiriyorlar.
Bana evet beğendim dedim.
Ama siz de beğenmediniz. Kesinlikle ve çorbayı beğenmediniz. Tabağı beğenmediniz.
Çorba soğuk dedim. Soğuk.
Kerevizi böyle beklemiyordum dediniz.
Dedim onu söyledim işte onlara verdim.
Hala konuşuyor. Büyük cesaret.
En azından ben konuştuklarımın arkasında durdum.
Bence artık konuşmayın Aynur Hanım. Artık susun çünkü konuşacak bir şeyiniz
Konuşmuyorum Zuhal Hanım.
Şimdi mantıklı olarak bu puan.
kalmadı şu noktadan sonra.
Yani bana göre mantıklı olarak bu puan.
Bravo. Tek doğru puan. Peki yarın kim gelecek yarışmaya?
Necla Hanım ve gelinini ağırlayacağız. Peki sen benim puanımı artık biliyorsun. Herkes gibi ve seyircilerimiz gibi büyük finalde göreceksin. O zaman gene buluşacağız. Üzme kendini, puanları bunlar değildi. Gördüm işte yani. Maalesef hanımlar hep birlikte el birliğiyle Necla Hanım hariç bir haksızlığa imza attılar. Bakalım ilerleyen günlerde onların gelinlerini de göreceğiz. Peki eline emeğine sağlık canım. Hadi iyi akşamlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.